Pansiyonumuz umumiyetle temiz familya kızlar için tahsis edilmiştir. Bakın sultanım, en güzel, en ferah odayı sizin için hazır etmişim. <laughs> Böyle pufla güzel yatağımızda ananızın koynunda gibi rahat rahat uyuyabilirsiniz.
Bırak o kadını, yoksa öldürürüm seni.
Deli misin? Sok o tabancayı çantana. Seninle hiçbir şey yok aramızda artık. Güzel günler geçirdik, paşa paşa ayrıldık. Sen yeni sevgililere döndün, ben de işime bakıyorum. Hadi defol buradan çirkef kadın! Bu evde silah patlamaz, yalnız şampanya patlar.
Simtem, gonca fem, bir bedel, o güzel simtem, gonca fem, bir bedel, o güzel.
Nasılım?
Mükemmel. Kısa zamanda bu kadar ilerlemen adeta bir mucize.
Her şeyimi size borçluyum.
Ne o, pek o kadar değil. Ben sadece senin kabiliyetini işleyen bir hocayım.
Dünyanın en iyi hocasısınız benim için.
E bak şimdi beni dinle. Bu halin artık değişmeli. Yeni bir saç modeli, birkaç takım elbise seni günün kadını yapmaya kafi gelecek.
Bütçem yeterli değil hocam, çok hesaplı hareket etmem lazım.
Müsaade et de alman icap eden bu birkaç kat elbiseyi ben sana hediye edeyim.
Buna imkan yok, hediye kabul etmek prensibim değildir.
Ee, o halde borç vermiş olayım. Sonra da sana İstanbul'u gezdiririm.
Tamam hocam.
İşte yabancıların Bosfor dedikleri Boğaziçi. Her damla suyunda ayrı bir tarih gizlidir.
Sihirli bir güzelliği var. Her zaman gelir misiniz buraya?
Tabii, bazen boğazın sularında, bazen bir martı sesinde, köpüklü dalgalarda ararım şarkılarımın notalarını.
Günaydın, geç kalmadım ya.
Tam vaktinde geldin. Ben de müjdeyi vermek için sabırsızlanıyordum.
Ne müjdesi bu?
Senin için bir imkan hazırladım. Yakında sahneye çıkacaksın.
Sahneye mi? Doğru mu bu?
Tabii, ilk basamağa tırmanmış olacaksın böylece. Sevindin mi?
Hem de delicesine. Siz, siz bir meleksiniz. Alkışları şimdiden duyuyor gibiyim. İlk gecemde yanımda olacaksınız değil mi hocam?
İlk gecende değil Türkan. Her zaman yanında olacağım. Çünkü, çünkü seni seviyorum.
Hayır, hayır, bırakın beni! Yapmamalıydınız bunu, kabaydı hareketiniz. Manasız bir davranıştı.
Saçmalama. Sana sevgilim olmanı teklif ediyorum. Bak dinle beni. Eğer kabul etmeyip çıkıp gidersen küçük meçhul bir şarkıcı olarak kalırsın. Şayet kalırsan...
Gideceğim. Belki meçhul bir şarkıcı olarak kalacağım ama kimseye namusunu şöhret için lekeledi dedirtmeyeceğim. Asla duymayacaksın bunu.
Bak dinle!
Gayemiz sanatkarlara hizmet etmektir küçük hanım. Hele bu sanatkar sizin gibi genç ve güzel olursa...
Teşekkür ederim. Müsait bir lokalde şarkı söylemek istiyorum. Sesimi beğeneceğinizi tahmin ediyorum.
Sesiniz mühim değil. Bacaklarınız güzel olsun kafi. Ne yapıyorsunuz küçük hanım? Bacaklarınızı görmemiz şart.
Sen de mi şarkıcısın?
Hayır, ses sanatkarıyım. Ya sen?
Ben de öyle. Ama şimdi kolum kanadım kırıldı.
Niçin?
İki arkadaş program yapıyorduk. O evlendi, ben açıkta kaldım.
Demek tek başına bir işe yaramıyorsun.
Oo, gene işsiz artistler dolmuşsunuz. Boşuna bekliyorsunuz. Bana bugün yalnız iki kızlı program lazım.
Şşt! Bir dakika dur, Esmer Bombayı biliyor musun? Ha, biliyorum.
Tamba tumba esmer bomba, taba tumba tamba tumba, tamba tumba esmer bomba, tapa tumba tamba tumba. Başımda bir
Devam edin siz, devam edin. Alo? Evet benim. Oo, siz misiniz?
başımda bir tatlı bela, tamba tumba tamba tumba.
Hürmetler ederim Şakir Bey, şeref verdiniz. Buyurun emredin. Evet, sizi dinliyorum, buyurun.
Başımda bir tatlı bela, tamba tumba tamba tumba.
Hı.
Gene mi geldin, fikrimi çeldin?
Gece gündüz akşam sabah, tamba tumba
Şey, radyo değil efendim. İki yeni artist. Derhal yollarım efendim, derhal yollarım.
Gece gündüz akşam sabah, tamba tumba.
Yeter artık, yeter.
Ama daha sonuna kadar dinlemediniz ki.
Dinledik, dinledik. Hem de iki kişi dinledik.
Aa, iki kişi mi?
Evet, dört ayak üstüne düştünüz kızlar. Telefonda konuştuğum Yıldız'ın patronuydu.
Yıldızın mı?
Evet ya.
Ah!
Sizi angaje etmek istedi.
Şaka etmiyorsunuz değil mi?
Ne şakası? Şakaya ayıracak vaktim yok. Şanslı olduğunuzu söyledim. Telefonda sizi beğenmiş patron. Devlet kuşu derler buna.
Teşekkür ederiz. Ne zaman başlayabiliriz?
Hemen hemen. Önce isimlerinizi söyleyin.
Yaşasın!
Artık seni hiç bırakmam.
Ben de seni. İstersen pansiyonumuzu da birleştiririz.
Gevezeliği bırakın da isimlerinizi söyleyin.
Benimki Türkan. Sahi senin ismin ne?
Türkan.
Serpil.
<laughs>